Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere yirmi dokuz Temmuz Cuma günü BİM marketlerine gelecek elektrikli bisikleti inceleyeceğiz. Arkadaşlar bisiklet e, yedi bin T L'ye gelecek ve peşin fiyatına dokuz taksit olarak satılacak. Cuba'nın S on beş modeli elektrikli bisikleti. E, arkadaşlar gözüme ilk takılan şey e, bisikletin çamurluğu oldu. Yani gerçekten şu çamurluğu, ikincisi de şu bataryası. Bataryası çok ince gözüküyor. Ee, böyle kadroyu böyle daha kalın göstermek için aslında yani görüntüsü güzel aslında diğer elektrikli bisikletlere göre. Arkadaşlar bu bisikletin olayı on altı jant olması. Yani jant ebatı gerçekten çok küçük ve e, hani on altı jant bisikletler genelde e, on iki yaşındaki çocuklar sürüyor. on iki, yedi on iki arası, beş, on iki, on bir, on o civarlar maksimum. Yani ondan sonrası sürülmüyor diye biliyorum. Ama bu elektrikli bisiklet olduğu için, bir de katlanabilir olduğu için biraz daha yüksek yaşta kişiler binebilir diye düşünüyorum. Fakat ne bileyim böyle bir seksendir, bir seksen beştir dengede çok rahat edeceğini zannetmiyorum arkadaşlar bu bisikletin. Daha çok böyle, e, çocuklara yönelik yani, e, olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, selesi çok rahat olduğunu düşünüyorum şu an. Çünkü burada şehir içi konfor yazmışlar. Şöyle özellik koymuşlar. Herhalde e, kalın seledir. Yani kalın dediğim geniş seledir. E, tek vites. Yani burada da tek vites var. Burada da tek vites var. E, jantı alüminyum alaşım. Yani e, tel değil. Onun dışında üç dört saat arasında şarj oluyor. otuz altı volt yedi nokta sekiz amper bir bataryaya sahip. Ee, yani yaklaşık bir dört yüz kilovata falan, sıfır nokta dört kilovata falan denk geliyor. Maksimum hızı yirmi beş kilometre. yirmi beş otuz kilometre arası da bir menzili var. L E D göstergesi var. Onun dışında önde bir aydınlatması var. Arkasında fren stop lambası var. Katlanır bir bisiklet ve disk frene sahip arkadaşlar. Bu bisikleti, e, alınır mı alınmaz mı diye düşününce, e, bir, bir ay önce, yanlışım yoksa bir buçuk ay önce ya da, e, Kuba Speedlight gelmişti. Speedlight'a göre gerçekten hani nasıl söyleyeyim daha kötü bir bisiklet. Fakat o günden bugüne kur çok değişti mi diye bir düşününce, e, kurda en azından bir liralık bir oynama olması lazım döviz dolarda. E, onu düşününce bu bisiklet alınabilir. Eğer yaşınız bana kalırsa yirminin üstündeyse bu bisikleti hiç düşünmeyin.
on sekiz altı hatta, yani on altı jant gerçekten çok küçük. Yani komik de durur bana göre. Öyle yani arkadaşlar, daha çok yaşı küçük olanlara hitap bir bisiklet. Kapalı kutu alınıyor. Büyük ihtimalle BİM'in elinde eğer çok fazla getirirse elinde kalır. Sabahtan gidip beklemenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Artık zaten BİM habire getirdiği için, ay başı bir bisiklet getirdiği için e, piyasada bir bolluk var. Onun için çok da sabahtan gidip beklemenize gerek yok. Böyle sabah sekiz buçukta otuz dakika önceden gitseniz eğer gerçekten almak istiyorsanız almanız için yeterli. Öyle sabahın dördünde beşinde uyanıp kapıda beklemenize gerek yok arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup like atıp bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.